Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, kuru fasulye yapacağınız zaman şayet akşamdan ıslatmayı unuttuysanız mutlaka bu tekniği deneyiniz. Yapacağınız kadar kuru fasulyelerimizi güzelce sudan geçirerek yıkıyoruz. Tenceremizi alıyoruz arkadaşlar. Tenceremizi aldıktan sonra üzerine geçene kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Bakınız bu şekilde üzerine geçesiye kadar suyumu ilave ettim. Suyumu ilave ettikten sonra hemen aygazımızı açıyoruz. beş dakika sarı suyu çıkana kadar kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Fasulyeler kaynamaya başladı. Tam beş dakika yeterli oluyor. Sarı suyunun çıkması için yeterli bir zaman oluyor. Bakınız arkadaşlar, sapsarı suyu çıktı. Artık aygazımın altını kapatıyorum. Kuru fasulyelerimi süzdürmeye bırakıyorum. Gönül rahatlığıyla artık kuru fasulye yemeğimi pişirmeye başlayabilirim. Tabii ki pişirme aşamasında kesinlikle soğuk su kullanmayınız arkadaşlar. Yoksa kuru fasulyelerin kabukları soyulur. Pişirme aşamasında sıcak su kullanmak çok önemlidir, kabuklarının soyulmaması için. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Size bugün faydalı bir bilgi verdiğim için gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Hoşça kalın.